I gave you my heart.
Yeni serimiz olan Among Us'un ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an ben ve Sefa arkadaşımız imposter olduk. Oyunu az çok biliyorsunuzdur. Birazdan tarif edeceğim zaten. Şimdi şurada fake bir görev yapıyormuş gibi yapayım hemen. Ya böyle kendinizi inandırmanız lazım. Bak korktu benden. <laughs> Adam da. <laughs> Ulan Sefa. Ulan. Allah'tan ben görev yapıyormuş gibi yaptım ha. Bak. Tamam, kendimi şu an bayağı bir inandırdım. Kırmızı bana bir güvendi. Asude nerede diye sormuş. Sa E harfi niye yazmıyor lan? Neyse. Yazmasam mı ya? Tamam. Dur. Tamam. Abi kırmızı <laughs> kırmızı benim, beyaz benim neydi demiş. Tamam. Ben de hemen yalancı çıkartmayayım, şey yapayım ya adamı. Destekleyeyim. Aynen. O da beni korusun, ben de onu koruyayım şimdilik. Yazık adama. Nimbus iki bin. Neydi lan bu Nimbus iki bin? Şey miydi? Harry Potter'ın Harry Potter'ın almak istediği asaydı galiba bu Nimbus iki bin. Bu işaretleme ne oluyor arkadaşlar? Bu benim az önce işaretlediğim kişi. Bak o da beni işaretlemiş. Ben de onu işaretledim. İkimiz de birbirimizi suçlu bulduk. Hiç kimse asılmadı tabii şu an. Tamam abi, aynı yerden kırmızıyla yürüyeyim ben. Kırmızının güvenini bayağı bir sağladım zaten. Kendimi çok böyle şey hissettirdim. Kırmızı anlamadı. O görevin devamı burada yapılıyor bu arada arkadaşlar. O görevi yaptık şimdi. Bunu da yapıyormuş gibi. Hadi bekle birazcık daha. Oğlum bak keseceğim şimdi. Git elimin altından. Yürü. Gel gel. Aha yine Sefa. <laughs> Sefa kesme oğlum kimse. ikiye iki. Sefa kes. Kestim ben. Kes Sefa. Sefa. Kes Sefa kes. Eyvah. Asude gördü değil mi? Olsun, Allah'tan Sefa vardı. Dur. Aynen. Asude kesti diyeyim. Dur bakalım ne diyecek. Sefa da görsün. Yalan. Aynen Sefa da bana katıldı bak. Çok iyi. Bak. <laughs> Dur bakalım. Aynen. Aynen adamsın.
Dur hadi ay, ben elektriği açtım diyor. Lan dur, Sefa'yı veriyordum yanlışlıkla. Sefa da verdi Asu'ya. Orhan vermiş. Ya ben tamam kaybeden siz olursunuz demiş. Ama Allah'tan az kişiyiz ha. İnandırmam lazım ya. Daha bir kişi vermedi. O da versin. Tamam. Herkes vermiş abi. Hadi galiba bitti oyun. Galiba bitti. Bitti. <laughs> Çok, çok kolay bir aldık. Çok güzeldi. Abi yine ben oldum ya. Bu görevi yapıyor gibi mi gözüküyorum acaba? Dur. Bekleyeyim şurada. Bir gelen olur belki. Sabote mi etsem acaba, ne yapsam ki? Tamam. Sefa geliyor. Bak az önce o kadar kesmişti o milleti. Bu sefer de ben onu keseyim. Bekle lan Sefa geliyor. <laughs> Kaç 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 kaç. Allah'tan diğer tarafı sabote ettim de kimse görmedi. Sarı görmemiştir inşallah bu arada beni. Bir kişi geçti. Kimdi o? Pembe miydi? Değildi sanki. Başka birisi geçti ya. Pembe gir bakalım. Kaç kişi var? İki kişi var. Pembe sen onu ben bunu. Sen onu ben bunu. Anlarsın. Anlarsın. Anla. Kes. Vur baba. Lan vur. Kesti <laughs> kesti. Çık çık çık. <laughs> Katliam yaptık içeride. <laughs> Elektrik odasından kan sızacak şimdi. Ben buradan kaçarım abi. Ben buradan tüyerim. Yani çok tüymüyorum tabii de en azından oradan çıktım gözükmesin. İzleyeyim bakayım şu kameralardan kim varmış. Bak Sefa'nın ölüsü sol üstte duruyor. Kimse yok bu arada. Bakayım bakalım buralarda kim var. Vursam lan acaba bunu da. O, ay, saniyelik olay. Eyvah. Yemin ediyorum kesmeye gidiyordum. Ben turuncu A F K sandım. Dur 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 dur. Yazmayayım hiçbir şey ya. Benzin doldurayım yaz. Benzin dolduruyorum. Niye şey yaptın diyecektim de. Yazmayayım hiçbir şey. Gördüler çünkü. Şiyan beni takip et demiş. Demiş. <clears throat> Dur konuyu değiştireyim birazcık. Konuyu değiştireyim abi. Var Türk var da. İki tane Türk var da en azından bir şey yapayım. Kim ben mi lan? Ya. Ben mi takip ediyordum? Fark etmedim de.
Dur. Hah, dur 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 dur, çok iyi. İki Türk birbirine girdi şu an. <clears throat> İki Türk birbirine girdi abi, dur. Şu an hiçbir ok bana çevrilmedi. Vallahi ben değilim demiş. Dur bakalım, turuncunun üstüne gideyim azıcık. Ben daha sonra görevimi yapıyorum. <laughs> Yazık lan adama. Harbiden yalan atmıyor da millet yalan atıyor zannediyor büyük ihtimalle şu an. Vereyim turuncuya. Atılmayacak değil mi? Aynen atılmayacak turuncu. Ulan bir kişi daha verse turuncuya var ya. Bir kişi daha verse turuncuya asacaktık ne güzel. Şu an dört kişi miyiz? beş kişi miyiz? Bir kişiyi öldürürsek kazanıyoruz bu arada. Bu kadar rahat hareket etmemin sebebi yanımdaki de impostor bu arada. Yani üstündeki yazı kırmızı olduğu zaman impostor oluyor. Dur ventin üstünde durmayayım da. Apaçık belli olmayayım sonra. <clears throat> Yürü birader oradan sen. Ben buradan gideyim. Buradaydı sanki mavi, açık mavi. Yok, kaçmış. Burada mısın? Değilsin. Kestim, ben kazandım. <laughs> Yine ben kazandım.